Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mark Legacy oynuyoruz. Oynayacağız daha doğrusu. Klasik bölümünden yeni harekatı seçiyoruz. Normal mod. Seçip buraya atlıyoruz. Burada bu harita bölümünü tamamlayacağız arkadaşlar. Önce onun ne yapmak istediklerini cadı bize eğitim veriyor. Önce yüz elli bunu seçelim. Evet evet. kırk sene oynadığımız oyunu bize öğreten yapay zeka. Evet, bastık. Önce basalım yeni oyun. Daha yeni girdim çünkü. Bunu oraya bastık. İki tane sopalı alıyoruz. Hocam bu bölümü bölüm bölüm oynayacağız arkadaşlar. Part bir, part iki diye gidecek gibi gidecek. Evet. Saldıralım diyor. Saldıralım. Belki saldıralım. Düşman üstünü gözenelim. Kazanmak için düşmanın heykelini yıkacağız. Yıkalım. Okçularla savaşıyoruz. Ama geri çekilmekte fayda mı var? Hadi vur Allah vur. Vuralım.
Geciktin.
Kaleyi yıkalmaya çalışıyoruz.
Bazen şenlik savaştan daha külfet olabiliyor.
Vuruyoruz.
Demek birinden birini yanlış
Vuruyoruz. Takviye mi çağırmıştır?
Muhtemelen.
Evet, vur.
Yıldızlar ne alemde?
Vur.
Hala parlıyor.
Geri çekilelim.
Buradan dokuz diyarı ve on dev
Zaten o ölecek muhtemelen. Evet. Tahmin ettiğimiz gibi adamımız öldü.
Dünyaya Sama'yı keşfettiğimi hatırlıyorum.
Şimdi buradan adam toplayalım. Paramız biriktikçe adamı toplayalım.
Rüyalarımızı sağlam hazırladım. Yaklaşıyorum. Benzer en son ben nöbete başlamadan önce şahit oldum.
Heykeli yıkalım demişler. Evet, heykeli yıkıyoruz.
Az kişi hissedebilir, çok daha az haber
Sen gel benimle yıkalım şu heykeli.
Keşke çok tehlikeli olsa.
Kalabalıklaşmaya başlayalım.
Gerçekten güzel.
Çok parayla çok kalabalık olacağız.
Bir şey görmedim. Veya belki de
Artık bunlar altın mı para mı bilmiyoruz. Bilmiyorum. Ama neyse. Altın para olabilir.
O nasıl? Seri bölümünün oldukça zeki. Henüz farkında değil ama o da yanılsama üstünde çalışıyor.
Altın da olabilir. Sarı duruyor. Evet. Bugün bu heykeli yeneceğiz.
Hatta Ne?
Sonra diğer bölümlerde cadı, sopalı adamlar. Onları yenmeye çalışacağız. Bu bölümü bitirirsek eğer Mark Legacy bölümünü bitirirsek eğer bunun üçüne geçeriz. Üçünü oynayalım arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese gösterin, izlesin adamlar. üç dakikadan bir şey olmaz, birkaç dakikadan. Değil mi? Basalım.
Hangi cehennemdeydin?
Bana polisi aramadığını söyle.
Ne yapmamı bekliyordun?
Polisi aramamanı.
Devam edelim.
Aklımı kaçıracaktım.
Polisi çağırırsan federalleri çağırırlar. Her taraf anında şehir elli birinci bölgeye çevirirler.
Biraz atlatalım mı acaba ya?
Jane.
Sabit yer çekimi anomalisi vardı. Engellenmemiş erişim vardı. Darcy tek rakibimiz on yaşındaydı.
Jane, beş saattir ortada yoksun.
Ne?
Bu çok tuhaf.
Devam ediyoruz. Hadi hadi. Hadi. Ben adamı toplayıp geliyorum. Adamı toplayalım, adamlarımızı. Sopalı adamlar.
Jane.
Yaycılara karşı savaşıyorlar.
Gerçek olduğundan emin olmak istedim. Çok tuhaf bir gündü de.
E, gerçeğim Jane.
Neredeydin sen?
Sen neredeydin? Heimdall seni göremedi.
Tam beni bıraktığın yerdeydin. Seni bekliyordum ve ağlıyordum. Sonra seni aramaya çıktım. Geri geleceğini söylemiştin.
Biliyorum, biliyorum ama Bifrost yok edilmişti. Dokuz diyarda kaos patlak verdi. Savaşlar kırıp geçiriyordu, yağmacılar talan ediyordu. Katliama bir son vermeliydim.
Bahanelere bakarsan bu dünyanın sonu değil. Ama seni televizyonda gördüm. Sen New York'taydın.
Ben Jane, sizi kendi dünyamın tehlikelerinden korumak için savaştım ama ben yanılmışım, aptallık ettim. Ben kaderin bizi birleştirdiğine inanıyorum. Ben Jane neredeydin veya ne oldu bilmiyorum ama şunu biliyorum.
Hadi. Savaşa başlayalım. Dur, adamı bekleyelim yazık. Başına koşmasın olur.
Biliyor musun?
Hadi saldıralım şimdi. Hücum iki okçuya.
Hey! Bunu sen mi yaptın?
Şimdi yirmi kişi iki tane okçuya karşı yirmi tane adam
Özel bir noktadaydım.
Ee, tutuklanacağımıza eminim ama.
gönderdik de bir şey olmaz herhalde. Biz de saldıralım dur.
Şu haline bak. Hala kapı gibisin.
As, lan neredeyiz biz?
Uzaylısın.
Hadi.
İdare eder.
Yaşasın arkadaşlar, heykeli yok ettik.
Affedersin.
Heykeli kırdık.
Siz Jane Foster mısınız?
Evet.
Bu adamı tanıyor musunuz?
Evet, okçu açıldı.
Stajyer.
Başka ne açılmış?
Yani stajyerimin stajyeri.
Burası özel mülk ve izinsiz girmişsiniz.
Takviye kuvvet mi?
Benimle gelmeniz gerek.
Bu ne? Tekmeyi neye basıyoruz? Tabii ki de
Jane! Jane!
Madenci mi? Hayır.
İyi misin?
Kaska basıyoruz.
Ne oldu öyle?
Kaska. Bastık.
Ellerinizi başınızın üzerine koyun. Geri çekil.
Bu kadın iyi değil.
O çok tehlikeli.
Ben de öyle.
Olay yerine silahlı destek ekibi istiyoruz.
Bana tutun.
Evet arkadaşlar.
Ne yapıyorsun sen?
Bura, bu bölümleri tek tek tamamlayacağız arkadaşlar. Ama günde bir video göndereceğiz. Başka çare yok. Güle güle arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.